<clears throat> Selamlar sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bu neydi bu oyun? Super Drinks Bros'un yepyeni bir güncellemesi, yepyeni artık oyuna bir sürü karakterler gelmiş vesaire vesaire, olaylar olaylar. Özetle yeni bir bölümünde sizlerleyim. Yeni karakterlerden ziyade bir old school eski karakterimi deneyeceğim. Karşımda gördüğünüz gibi Usta Emir var. Böyle falan poz veriyor yani. Yeni gelen karakterlerden birini oynuyor.
Aa!
Twitch'te de canlı yayındayız. Herkesin size kocaman kocaman selamları var. Ben sesi bir tık kıstım abi. Böyle daha mı iyi oldu sanki chat? Yoksa arttırayım mı? Siz söylersiniz. O zaman hazırsan Emir.
Os.
Ben bu karakterin özelliğini unuttum ki.
Ay.
Ne yapacaksın şimdi? He Emir ne oldu?
O ne? O ne?
Hatırlıyorum bu karakteri aslanım. Ya bak. Yine çocuğunu çağırdın ya. Bu çocuğun ölmüyor mu oğlum?
Çocuğum ne lan?
Oğlum bildiğim karakterle beni yenemezsin. Emir yat aşağı. Bekle. Hop. Hı.
O.
Tabii oğlum ben bu karakteri... Allah. O sen onlar arasında teleport yapabiliyorsun bence.
Onu da mı yapabiliyor? Oy! Alp beni bunu alamaz. Yavaş yavaş çözüyorum bunu.
Allah. Oğlum sen bardakta çorba mısın lan? Ay yanlış bastım.
Oy. Of. Bu çok sert vuruyor. O ne?
Cam bastım bitches. Allah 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 Allah.
Çocuğum gel buraya.
Hop.
Hop şimdi buradayım.
Oy. Ya oğlum bırak şu çocuğunu artık ya. He şimdi ne yapacaksın Emir?
Ona.
He sıcak çorbam benim, ne oldu? Yemezler.
Aa!
O no o no o. Ulan o karakter ne öyle? Oğlum o karakter ne yapıyor? Ya Emir iğrenç bir adam oldun sen ama.
Ya can bas can bas o ne öyle ya? Aa!
Yakalandın. Yakalandın Emir Kılıç.
Yemedi. Yemedi. Ben bunu çok sevdim ya.
HAYVIZ'e bir yazalım. Aynen oğlum çok mükemmel oyun lan fiyatına göre. Neyse YouTube lan dedim, kusura bakmayın. Siz de alabilirsiniz arkadaşlarınız oynamak için. Chat. HAYVIZ 1, Emir 0 yazalım oraya bir. Ve ne oynayayım ne oynayayım ne oynayayım.
Ben acaba başka bir şey mi oynasam diye düşünüyorum.
Ben acı sos oldum bu sefer.
Acı sos mu oldun? Ben de yeni karakterlerden o zaman
Hı. Ya da şey oldum ya. Strong neck oldum.
çorba oldum ben de. Çorbayım.
Hadi bakayım çorba adam.
Yok şeyim ben ne? Kuru pilav mıyım ben neyim?
Tavuk dürüm. Yok tavuk pilav.
Tavuk dürüm mü?
Ne? Tavuk dürüm değil, tavuk pilav.
Tavuk pilav noodle muyum neyim ben? Neyse oğlum kaşıkla dalacağım. <laughs> Emir kaşıkla bak. Ananı avradın Emir.
Onun uğradığını.
Emir sakinleş. Abi kaçamıyorum ki ondan.
Hop.
Bu ne şimdi?
Hadi.
Bu geri kaçmamı sağlıyor. Oğlum nasıl yapıyorsun onu?
Dans et.
Aa, bana da öğret.
Dans et.
Nasıl yapıyorsun Emir, bana da öğret.
Hadi.
Emir ne olur bana da öğret.
Hiçbir şeye basmıyorum. Benim karakterim özelliği.
Şaka yapıyorsun Emir.
Dans et.
Ay sakin. Oğlum ne yap? Ulan ne bu, öldüm.
Hadi. Ah.
Emir sen... O ne oğlum, o ne? <laughs>
<laughs> Çok tehlikeliyim.
Allah. Oğlum çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ah.
Ay.
Hadi. Hadi. Ah, yere vuramadım.
Oy Emir ultime bak.
Hadi hadi.
Ananı.
Ah.
Ya abi nasıl kaçıyorsun her vuruşumdan ama yeter artık. Ay. Ay.
Hadi.
Hayır, hayır. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar HAYVIZOO 1, Emir Kılıç 1. Ben neye geçeyim?
Ben acı sos oldum.
Tamam sen acı sos, ben örümcek. Hadi. Bu oyun alabileceğiniz ve bir arkadaşınızla oynayabileceğiniz en ucuz ve en keyifli oyunlardan bir tanesi sevgili YouTube, sevgili chat.
Çok savaş.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bak oynadıkça daha da çok sarıyor. İnanın yani. Aşırı tatlı yapmışlar bu oyunu. Bulduğum en tatlı indie oyunlardan bir tanesi. Şimdi ben bunun E'si...
Ne oldu böyle?
Ha bir dakika, ben bir karakterin E'siyle bir karakterin ultisini mi çordum şimdi? Bir dakika. Gel la buraya. Oğlum. Kalkamıyorsun bakıyorum ayağa tatlım.
Kalkarsam ama fena olur. Fena olur.
Ulti. Oğlum kaçamıyorum ultinden.
Kaçamazsın.
Evet Emir bak. Bu karakterin olayı ne biliyor musun?
Aa.
Bak şu an değişti abi.
Hırkız.
Değişiyor değişiyor. Hırsız aynen. Her karakterden ulti ve E'sini alıyor. Mesela senin E'ni, şu çorbanın E'sini aldım şu an.
Oy.
Nasıl kullanılıyor çorbanın E'si?
Ah kaçtı.
Oğlum bu çorbanın neyisi nasıl kullanılıyor? Kullanamıyorum.
Hatırlamıyorum çorbayı. Kaç oğlum.
Oh!
O ne? Hayır, çok erken bastım.
Hop, aim değişti. Ne oldu, köşeye bir sıkıştın gibi aslanım.
Çıkacağız, çıkacağız. Çıkamadık.
Ay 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 ay.
Ay ay.
Abi ondan kaçamıyorum köşeye sıkışınca. Mesela baksana bu ne yani, bunu kullanamıyorum.
Aa, çok hızlı geldin lan.
HAYVIZOO 2. EMİRKILICO 1.
İşler ciddileşti. Ben en sevdiğime geçiyorum.
Öyle mi?
Çocuğuma.
Hangisi? Söyle ismini.
En sağdaki. İsmini bilmiyorum ki.
Çorba çocuğa mı döndün?
Çorba çocuk. Çorba çocuk.
O zaman ben de sana mavi dehşet aldım. Sana mavi dehşet aldım.
Hadi bakayım.
Bu arada oyunun ranked da var arkadaşlar. İstesiz ranked da kasabiliyorsunuz.
<laughs> Sporu mu var lan bu oyun?
Hep çok keyifli. Ben olurum ha bunun e-sporcusu.
Oha.
E-sporu yoktur ya.
Olmadık mı?
Emir çok hızlı başlamadı mı sence de?
Bilmem. Acaba öyle mi? Aa, çocuğumu atamadım lan. Çocuğum nerede?
Emir. Ne oldu Emir, kalkamıyorsun aslanım.
Çocuğum. Oha, bu ne?
Ne oldu Emir, bir kötü oldun gibi. Aa!
Ne dedin sen?
Ne oldu Emir, yerde kaldın.
Ama çok sert vuruyor. Çok sert vuruyor.
Emir yerde kal koçum. Yeme. Aa, okey. Öyle mi Emir?
Oh. O ne?
Ulti oğlum. Ulti aslanım bozuyor seni.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Emir. Hop. Yakalandım. Yakalandım ama
Çocuğum. Çocuğum.
bir şey söyleyeceğim. Senin çocuğun çok güçlü.
Hayır. Oha.
Biraz suyuma bakmak ister misin?
Çocuk şeymiş.
Ben hepsini şu an YouTube'a gösteriyorum arkadaşlar. HAYVIZOO 3, EMİRKILICO 1 ve birazcık da şu kırmızı içeceğe bakalım.
Kola oldum ben.
Oğlum isim verme, ben o markayı söylemiyorum ya. Oldun mu?
Tamam. Oğlum marka değil ki.
Oldun mu?
Yok, ben pipetli şey oldum.
Tamam sen pipetli şu şey ol.
Milkshake. Ne o?
Oğlum marka değil diyorsun, marka o aslında.
Aa, yani.
Peki katıldım sen de.
Kimler gelmiş aramıza?
Siyah Dragon
22. ayında Şener Cank geliyor efendim. Çok teşekkür ediyorum Şener. 22 aydır abone olup beni desteklediğin için. Aramıza hoş geldin.
Aa.
Hayvız Boylar 22. ayındaki Şener için chatte ve ben başladım abi, yeter artık. Al.
Hadi. O ne? Oy.
Öğreneceksin. Harun bunları biliyordu, sen bilmiyorsun. Öğren.
Ben bilmiyorum tabii. Ama gene de sıkıştım köşeye.
Okey, okey. Oy! Oğlum canıma bak.
Ay.
Bir dakika, canıma ne oldu benim?
Alp sana bir şeyler olmuş gibi ha. Oh. Oh. Bana da bir şeyler oldu. Kalk kalk.
Hı. Ne oldu?
Attırmadı. Aa.
Aa, aslanım, benim adım Allah.
<laughs>
Benim adım Allah gibi oldu. Tövbe estağfurullah, öyle değil.
Öyle değil, öyle değil.
He?
Güldürme be adam, dur.
Bak bak, izle hareketimi. Gel bak gel. Hop.
Hop.
Oğlum kolaysın. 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 Kötü kötü kötü. Yapma. Yapma.
Sen kime kötü dedin?
Yapma. Yapma. <laughs>
He? He? Bak.
Tebrik ediyorum. Aa, Hayvızı boyu. 2. Yok. Hayvızı boyu. 3. Emir Kılıç'ı. 2. Abi yemin var.
Başka neye bassak? Başka neye bassak?
Yani şu YouTube'a herhalde çektiğim veya yayında oynadığım en tatlı ve ucuz oyunlardan olabilir. Hazır mısın? Suyuma dönüyorum. Emir.
Suya mı döndün? O zaman ben de çocuğuma döndüm.
Suyuma döndüm. Emir, onun diğerlerini de ne en iyi olduğunu belki seç ya da benden görmüşsündür mesela yaptığım hareketlerden. En iyi.
Ben şu Strong Neko, Strong Neko.
En sevdiğini seç bence.
O manyak bir şeydi.
Arkadaşlar suyu bir önceki YouTube videosundan biliyorsundur. Bilmiyorsanız da o. Abi bu ne ama ben bundan... Onun...
Ay!
Emir ben öldüm abi.
<laughs> Bir şeyler oldu sana galiba.
Emir ben öldüm abi. Emir.
Ya!
Emir ben öldüm.
<laughs>
Emir Kılıç'ı.
Ama
3. Hayvızı boyu.
kolaydın yani.
3. Alan kazansın mı?
Hadi.
Bir dakika, sen o zaman şimdi Strong Neko'yu alırsın kesin.
Ona göre mi bir şey alacaksın?
Hayır.
Esat aleykümselam, hoş geldin. Berkay'ım hoş geldin. Geçmiş olsun. Çok keyif alıyoruz bu arada.
19 dakikada sana girdim ama.
Kaç dakika oldu bu arada YouTube videosu da?
Bu ne hız yiğidim.
YouTube videosu kaç dakika oldu? Aha. Emir. Güzel bir savaş olsun.
Hadi bakayım.
Adil bir savaş olsun.
Gel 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 gel. Dur dur dur, öyle gel değil, öyle gel değil be adam.
Geldim, geldim, geldim.
Oo.
Oğlum sen nasıl bazen hızlı vurup bazen sert vurabiliyorsun?
Eyle.
E ile mi?
He.
Hmm. Hadi göster kendini bitch.
Hadi.
Hmm. Hadi. Hadi Emir. Hop. Hop. Hop.
Yere vurdurmadı, yere vurdurmadı.
Çok yavaşsın tatlım. Çok yavaşsın. Çok yavaşsın. Hadi bakayım yavrum. Yeni misin? Ha? Ha? Ha?
Hayır. R bastırmadı. R bastırmadı.
Emir'cim. Sit down.
Güzeldi. Güzel savaştı.
Sit down Emir'cim. Sit down. Onu bir söyleyeyim.
Ama ilk başta haksızlık yapıldı.
Bir dakika.
Ben orada yumruk çakacaktım.
Bir dakika. Bu savaş...
Ben orada yumruk çakacaktım. Geldin yumruk attın bana.
Tamam. Mr. Lee Soldier. Afiyet olsun öncelikle. Bu savaş 5'te biter abi. Bu savaş 5'te biter. Şu an HAYVIZOO boyu 4. Emir Kılıç'ı 3. Emir'cim akıllı bir seçim yap Emir'cim.
<clears throat> Ben çok iyi bir seçim yaptım, inanıyorum.
Ben diyorum ki tamam.
Söylemiyorum da ne aldığımı.
Ben de söylemeyeceğim. Sen de bak, sen bakmazsın zaten yayından.
Hadi. Yok canım.
Hazır mısınız chat? Desteklediğiniz kişinin ismini yazarak yanına bir de Highswin atabilirsiniz. Chat'te de güzelce gözükür YouTube videosu için. Aha.
Şimdi çocuğu almış be.
Sıcak ve soğuk olduk ya bebeğim. Oo.
Hadi.
Okey, güzel başladın.
Sıcak mı soğuk mu?
Okey Emir, okey Emir, okey. Emir, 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 Emir.
Hadi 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 hadi.
Emir o haksızlık ama ya. Emir kasıyorsun bak, kasıyorsun Emir, kasıyorsun.
Yo. Can basma, can basma.
Ha, nasılmış koçum?
Bastı Allah.
Yerde kal Emir. Yerde kal. Hop hop.
Abi yine attın şu aptal.
<laughs>
Gülüşe bak it ya. Hop.
Hadi.
Abi Emir hile mi yapıyorsun ya?
Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Basma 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 onu.
Emir var ya, Emir çok fena.
Onu basma.
Ah, ah. Yerde kal, yerde kal, yerde kal.
Ah.
Ah. Yerde kal.
Hadi. Ah, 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 ah. Ah, kaçtın lan, nasıl kaçtın? Ne oldu, cam basacaksın ha?
Bilmiyorum.
Ne oldu, cam basacaksın?
Evet basacağım, çık.
Hadi.
Ya Emir var ya, ayıp ediyorsun he. Ya bırak da can basayım ya. Ya Emir ya, alçaksın ya.
Hadi hadi.
Alçaksın ya.
<laughs>
Arkadaşlar. HAYVIZOO boyu 4. Emir Kılıç'ı 4. Alanın kazanacağı bir final olacak Emir.
Allah.
Alan kazanır finali Emir.
Ben ne seçeyim?
6'ya mı uzadı chat?
Hadi bakayım.
<laughs>
6'ya mı uzadı, öyle mi oluyormuş?
Bir dakika bir dakika o zaman. Vallahi sudaki performansımı kaybetmişim, o yüzden aslımızda geri dönelim. Ne dersiniz? He? Emir ya oğlum, ne yapsak bunun e-sporunu mu kassak hakikaten ya?
E-spor olmadık mı e-sporcu?
Dur dalma. Dalma dalma dalma. Dalma dalma.
Dalma.
Şey söyleyeceğim abi.
Yumruk tokuştur, yumruk tokuştur.
Ha, fair play mi? Tamam bir dakika. Yumruk.
Tabii tabii.
Dokuşturdum.
Yumruk.
Herkes köşesine.
Bel altı vurmak yok.
Bel altı vurmak, ısırmak.
Isırmak yok. Yalamak yok.
Ne yok?
Öpüşmek kesinlikle yok.
Tamam. Ne oldu?
Oh.
Ne oldu?
Şaşırttım. Oh.
Beklemiyorsun bunları, beklemiyorsun. Bunu bekliyordum, bunu bekliyordum.
Ah kaçtı.
Yerde kal Emir. Hop.
At kurabiyeni. Hop yemezler.
Kurabiye mi? O kapa yalnız. Kapak.
Kapak mapak. Am am am. Aa olmadı.
O vursaydı var ya, nanayı yemiştik ha. Emir iyi olan kazansın mı?
İyi olan kazansın. Hop.
Emir.
Oy hayır.
Gidiyorsun Emir. Emir gidiyorsun Emir. Emir.
Yapma Volkan. Ah. Bu çok kötüymüş ya, ben şeyi neydi lan? Acı sos daha güzeldi.
Hayvızı boyu 5. Emir Kılıç'ı 4. Biliyorsun ki 6'yı uzadı Emir. <clears throat>
6'ya mı uzadı? Hadi bakayım. Peki 5-5 olursa ne oluyor?
7'ye uzuyor.
<laughs> Yok mu 20'ye kadar böyle gitmemiz?
Emir'ü. Ben iyi olduğumu alayım da yine. Ben bu 20'ye kadar gitmesini istemiyorum çünkü.
Sen o kırmızı kolanı al da. Sen o kırmızı kolanı al da.
Ben aldım aldım. Ben şimdi senin hala kola diyor ya. Ben şimdi seni uzatmadan bitireyim. Bence chat de bunu istiyor.
Siyah gazozunu al o zaman.
Aynı zamanda bundan sonra da rahat rahat Tools Up'a gireriz böylelikle. İnsanlar da beklemez bizi.
Hadi bakayım.
Abi nasıl sen benden önce vurabiliyorsun ki?
Oo. Güzel girdim. Güzel girdim.
O da benim ultim.
Erken attın ama. Bu kırmızı kola fena.
Emir ne diyorsun?
Kırmızı siyah gazoz fena değil.
Lan kola zaten marka değil ki. Kesin mi ya? Tamam o zaman ben kolayım.
Evet oğlum ya.
Oh my god. Oh my god.
Çıkamazsın buradan. Hadi.
Üzüldüm. Abi Emir nasıl hemen gelişine vuruyorsun ya? Öleceğim. Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim mi bakalım? Oy hayır. Kalk ayağa oğlum.
Yerde kal. Yerde kal. Hayır, hayır, hayır. Hayır Emir, hayır.
Kalk oğlum. Hadi.
Ya Emir, Emir yaşıyorum.
Hayır. Nasıl ya nasıl? Ya hayır.
<laughs>
Hey. <laughs> Acı sos. Çok acı.
Emir, Emir Kılıç'ı. 6. Hayvızı boyu. 6. Yo 5-5 pardon.
5-5.
5-5 tam 7'ye uzadı.
7'ye uzadı.
Emir iyi olduğuna devam et abi.
Allah.
İyi olduğuna devam et. Let's go.
Hadi bakayım.
Bu senin için gelsin. Arkadaşlar ben bir steroid kullandım.
<laughs> Ne yaptın?
Mandalina yedim.
Emir bu kadar korkak oynamaktan yorulmadın mı ama artık yani aslanım?
Sen bu kadar aceleci davranmaktan yorulmadın mı? Olmadı. Olmadı o. O hiç hoş olmadı. Niye öyle oldu? Sen sıkıştın mı köşeye şimdi?
Okey, okey. Abi ben bundan nasıl kaçıyorum ama kaçamıyorum ki. Bu çok OP olmuş o karakter.
Kullanan OP. Aa, aa, aa. Kaçamadık. Hiç hoş şeyler yaşanmıyor şu an.
Nasıl combo çözdüm? Hayır, hayır. Hayır, hayır Emir, Emir. Emir abi bu hile ama bu hile.
Of of.
Güzel combo yaptım.
Fena. Güzel komboydu.
Emir Kılıç'ı. Emir Kılıç'ı. Beni dinle.
Hadi rahat ol.
Emir Kılıç'ı. Bu savaşın kazananı kim olacak biliyor musun?
Ha, hoş.
He? Kim olacak söyle.
Köyümden uzak dur haydut. Tabii ki ben olacağım.
Hayır boyu. Oh my god. Abi hayır, hayır, hayır. Ya Emir bak beni delirtiyorsun şu an. O karakter ne öyle?
Acayip bir karakter, acayip.
E ben nasıl kurtulacağım ondan Emir? Hani velev ki nasıl kurtulacağım yani?
Vardır bir yolu da biz.
Yine onu oynayacaksın değil mi? İt seni.
<laughs>
Ben bir şey deneyeceğim. Hadi bakalım. Emir Kılıç'ı 6. Ayvızı boyu 5. Emir alırsa bu arada maçı kazanıyor sevgili chat. Desteklerinizi chatten göstermeyi, hayzünlerinizi atmayı unutmayın. Ejderha derler hoş geldin. Hazır mısın?
Ne?
Mercimek çorbamın tadına bakmaya var mısın?
Oo. Hadi bakalım. Tadın güzel miymiş bakayım.
E'sine R'sine söyle bana şimdi. E'sine R'sine söyle.
E'si hatırlamıyorum ki.
Yalancısın. İt bir yalancısın sen.
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum.
Abi iğrençsin ya Emir. İğreniyorum senden. Ah.
Aha kaçmayı öğrendin.
Ne oldu E'ye basınca?
Bak demek ki varmış kaç.
Ne oldu E'ye basınca?
Ha, E ile onu ileri getiriyorsun.
Aynen. Kaçamadım. Kaçtım.
Oy. Kaç kaç oradan.
Bir dakika abi, benim sana neden damage vuramıyorum peki ben sana? E ben öldüm.
O biraz az vuruyor çünkü. Çocuğunla vurmak gerekiyor galiba.
Ben kaybettim ki abi, ben başlarım böyle oynamaya.
Görüşürüz abi. Acı sos.
Abi sonda şov yapmayacaktık ya. Vallahi yapmayacaktık bunu ya. Tam karakteri yeni yeni öğrenirken. HAYVIZOO boyu.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Böyle oyunların profesyonel olmaktan gurur duyuyorum.
Emir. Sinirliyim sana. HAYVIZOO boyu 5. Emir Kılıç'ı 7. Emir Kılıç için Hayzvinler chatte. Sevgili YouTube. Neydi bu, yine unuttum. Super Drinks Bros'un yepyeni bir bölümünde sizlerle birlikteydim. Yeni karakterleri elimizden geldiğince gösterdik. Emir'le doyasıya mücadele ettik. Sizi öpüyoruz kocaman. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu müthiş oyuna şans verin bence. Haydin öptük. Emir, onlara galibiyet öpücüğünü at. Bye.